Selam dostlarım. Bugün sizlerle oyun nasıl hızlandırabiliriz onu göstereceğim. Beni tam izlerseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. İndireceğimiz programın ismi Cortex Razer. Hemen internete yazalım. Çıkan ilk siteye basıyoruz. Şimdi indirim butonu. Klasörümüze basıyoruz. Böyle bir yazılım bizi karşılayacak. İlerliyoruz. Kurulum yaparken birkaç şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar oyun oynamak için yapılmayan bir bilgisayarda bile oyunlarınızı mükemmel bir şekilde çalıştırmaya izin veriyor. FPS'nizi en üst düzeye çıkarır. Sisteminizi ve temel olmayan uygulamaları iki temel mod kullanarak mikro yöneterek FPS'i arttırır. Sitemizi kapatabiliriz. Böyle bir yazılım bizi karşılıyor. Öncelikle oturum açmamız lazım. Ben oturumu açtım. Sizi böyle bir arayüz karşılayacaktır. İndirdiğiniz oyunlar arayüzde gösterilecektir. Takıldığınız konuları yorum yazarsanız size dönüş yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atınız. Görüşmek üzere.